Number1 Türk TV ekranlarından herkese merhaba. Bir numara magazin başladı ve gerçekten çok özel haberler var. Kesinlikle kaçırmayın. Esma'cığım hoş geldin.
Merhaba tatlım, sen de hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim, sen de çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Siyah çok yakışmış.
Başlayalım artık, değil mi?
Evet, başlayalım çünkü çok farklı ve özel haberler var gerçekten. Beklemediğimiz haberler var. Peki duyunca neler hissedeceğiz bakalım. Önce haberimizi izleyelim, arkasından yorumumuz gelsin.
Süperstar Ajda Pekkan'la fantezi müziğin sevilen ismi Hakan Altun'un bir süredir gözlerden uzak, dolu dizgin bir aşk yaşadığı iddia edildi. Seren Serengil, sunucusu olduğu programda Ajda Pekkan'la Hakan Altun'un aşk yaşadığını iddia etti. Seren Serengil, ikilinin şu an birlikte Bodrum'da tatil yaptığını öne sürdü. Hakan Altun'un bu ilişkiyi ailesinden ve yakınlarından sakladığı ise söylenen diğer iddialar arasında. Seren Serengil'in açıklamalarına göre ikili Bodrum'da gözlerden uzak dolu dizgin bir aşk yaşıyor. Etraftan gelecek tepkileri önlemek içinse bu aşkı gizli tutuyorlar. Serengil, Bodrum'da annemin bir yakınından bu bilgiyi aldım. Kadın Ajda Pekkan'ı tanıyor. Ajda, Hakan Altun'la aşk yaşıyormuş. Mutlu olduklarını da duydum. Şimdi flört aşamasındalar ifadelerini kullandı. Altun cephesinden konuyla ilgili açıklama geldi. Hakan Altun'un menajeri Süleyman Çakmakçı ise iddialara açıklık getirdi. Çakmakçı, Hakan Bey ve Ajda Hanım yeni projelerinde bir araya gelecek. İkisi de Bodrum'da yaşadığı için projeleri için sık sık buluşuyorlar. Önümüzdeki yıl halk konserleri verecekler dedi.
Evet, yılın aşkı mı acaba diye konuşuluyor. Ajda Pekkan ve Hakan Altun. Ne düşünüyorsun?
Ama bu iddiayı kim ortaya atmış?
Seren Serengil.
Ya. Şimdi Seren Serengil bir şizofren gibi böyle kafada bir şey kurmuş.
Annemin arkadaşlarından duydum falan demiş yani.
Ya ne münasebet ya. Hakan Altun, ben sanmıyorum böyle bir şey olduğunu.
Yani Hakan Altun'un menajerinden de cevap gelmiş. Hani demiş önümüzdeki sene yaz konserleri verecekler ve demiş ikisi de şu anda Bodrum'da, o yüzden sık sık görüşmek zorundalar demiş. Ama bilemiyorum hani var mı böyle bir şey.
Hiç sanmıyorum ben. Ya flörtleşebilirler. Bak, flörtleşmek çok başka bir şey.
Olabilir. Hı hı.
Yani bu flörtleşmeyi ben her gün, her dakika, herkesle yaşayabiliyorum. Kız arkadaşımla bile flörtleşebiliyorum yani. Bu sakıncalı bulduğum bir şey de değil. Yani flörtün ötesinde bir şey olursa o zaten ilişki oluyor.
Hı hı.
Ama bir flörtleşmek, işte ne bileyim güzel bir iki iltifat duymak, bir iki iltifat etmek, ki latifede bulunmak, ne bileyim iki cilve yapmak, Yani bunlar çok da benim nazarımda özellikle Ajda Pekkan'la ilgili çok da masum bulduğum şeyler diyebilirim.
Ki Ajda Pekkan'a muhakkak söylenir.
Gönül yazarı biliyorsun 83 yaşındaki Ajda Pekkan'dan çok çok da büyük.
Evet.
Yani bir 10 yaş var aralarında.
Ve çok bakımlı, çok Ajda Pekkan çok bakımlı ve çok güzel.
O da Rüzgar Maden diye bir yönetmenmiş güya çocuk. Kim inanır Kadir İnanır. Onunla birlikte kendinden 38 yaş küçük bir beyefendiyle.
Ayrıldılar galiba onlar.
Ayrıldılar ama hala birlikte oldukları tevatürler arasında tatlım, zaman zaman görüştükleri söyleniyor. Ama Ajda Pekkan'ın ben böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Flörtten öte bir şey değildir. Bak bir şey de olabilir bu. Bir düet olabilir, bir şarkı olabilir, bir şey olabilir.
Bir reklam da olabilir belki.
Efendim?
Reklam da olabilir belki.
Yani Ajda'nın böyle bir şeye ihtiyacı yok da belki Hakan Altun'un ihtiyacı olabilir diyorum.
Ya reklama ihtiyacı yok da. Yardım ediyor olabilir.
Yani olabilir tabii canım, niye olmasın ki? Yani sonuçta Ajda Pekkan deyince akan sular duruyor mu?
Evet. Kesinlikle.
Her ne olursa olsun, yani kaç yaşında olursa olsun, yani esti mi o kostümleriyle, o tarzıyla, o duruşuyla?
Bu yazda Bodrum'da yine esti yani. İnanılmaz güzel bir şekilde. Of, harikaydı.
Ajda'nın bir tek ben o böyle popo sallamasını beğenmem.
Dans edişini diyelim.
Yani dans edişini beğenmem.
Edemiyor yani.
Edemeyenlerden. O da onun nazar boncuğu olsun diyorum.
Ben de dans edemem.
Seren Serengil yine <laughs> kafasına göre kafada kurmuş.
Söyleyeceğini söylemiş.
Bir şizofreni diyorum ben buna bir.
Öyle mi diyorsun?
Mitomani de olabilir. Söylediğine inanmak, inanarak yaşamak falan. Buna da inanmış ve anlatmış.
Yaşıyor diyorsun.
Velev ki öyle. Flörtten öteye bir şey olacağını da zannetmiyorum ben.
Peki o zaman çok fazla deşmeyelim. Zaten ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyorsak ilerleyen zamanlarda da herhalde dumanı görürüz diye düşünüyorum ben. Bir sonraki haberimize geçelim.
Ya zaten projelerden müsebbip yine bir araya geleceklermiş yani sürekli.
Ya tabii ki gelecekler.
Sık sık.
Evet.
Bu şehir efsanesi fantazisini de Seren Serengil ürettiğine göre işte reklam kokan hareketler demek istiyorum. Can Yaman'a gidelim ya.
Hadi gidelim o zaman. Bir Can Yaman haberimiz var. Dilerseniz izleyelim.
Can Yaman'ın İtalyan hayranları kaldığı otele akın etti. Rol aldığı son dizisinin erken final yapmasıyla birlikte Can Yaman da soluğu İtalya'da aldı. Ünlü oyuncu siyah beyaz ve kartal kanatları olan bir maske taktı ve İtalya'da havalimanında da maskesini hiç çıkartmadı. İtalya'dan gelen görüntülerde Can Yaman'ı önce havalimanı apronunda bazı hayranlarının karşıladığı görüldü. Ünlü oyuncunun konakladığı otelin önüne gelen hayranları pandemiyi önemsemedi. Bu kadar yoğun hayran kalabalığına rağmen Yaman'ın İtalya'da otobüs kullanması dikkat çekti. Öte yandan dizinin final haberlerinin ardından Can Yaman, Instagram hesabından manidar bir paylaşımda bulundu. Yaman, hikayesinden yaptığı paylaşımda aslında çok güzel çiçek açardık da yanlış toprağa gömüldük ifadelerini kullandı. Oyuncunun yaptığı paylaşımla kime gönderme yaptıysa merak konusu oldu.
Can Yaman'ın bir dizisi vardı evet ama maalesef <laughs> dizi kaldırıldı yayından.
Ne demiştim ben?
Ne demiştin sen?
Bu dizi yok demiştim.
Tutmaz demiştin.
Final yapacak demiştim.
Hep aynı oynuyor zaten biliyorsun.
Ve final yaptı. Dün akşam ne izledim?
Ne izledin?
Demet Özdemir'in Doğduğun Ev Kaderindir dizisini izledim.
Ha, çok seviyorum ben o diziyi.
İbrahim Çelikkol'la başrolleri paylaşıyorlar. Bir Demet Özdemir'e baktım. Bir an böyle Can Yaman'la hayal ettim. Yani o kadar tezat ki.
Kişilik olarak mı, tip olarak mı?
Tip olarak, başarı olarak, vizyon olarak, duruş olarak. Yani bu kızcağız <clears throat>
Yani çok kısa bir dönem bir şey yaşamışlardı zaten, çok kısa.
şey gibi oldu bu. Serenay'la Kerem Bürsin mesela. Kerem Bürsin şu an nerede? Serenay nerede mesela? Yani onun gibi oldu birazcık.
Yakıştıramıyordun anladığım kadarıyla.
Ya aslında şöyle izah edeyim. Serenay'la Kerem Bürsin'i yakıştırıyordum da Demet Özdemir'le hiçbir zaman Can Yaman'ı yakıştıramamıştım. Hele de o söylemlerinden sonra. İtalyan hayranları kaldığı otelde akın etmiş. Dediğim gibi bir de çok ilginç bir açıklama yapmış Can Yaman.
Çok güzeldik, çok güzel açardık, çiçektik de.
Hayır, hani doğduğun topraklar.
O mu? Tamam işte, aslında çok güzel çiçek açardık da yanlış toprağa gömüldük demiş. Şimdi yanlış toprağa,
İşte İtalyan hayranlarını da bu şekilde haber olunca işte acaba Türkiye'yi mi kastetti?
acaba yanlış yerde mi doğdum demek istiyor.
Kendisine değer verir. Bir de projesi de bitince şimdi hani yanlış yerde mi doğdu? Valla dediğim gibi gitsin orada yaşasın ya. Ben böyle yorumluyorum.
Evet, İtalya'da yaşayabilir çok rahat bir şekilde.
Çünkü aşk, yani şimdi kim onun peşine gider ki? Yani şahsen ben peşine gitmem.
Evet.
Ya da Serenay Sarıkaya gider mi peşine? Onun.
Serenay Sarıkaya ile ne ilgisi var Can Yaman'ın?
Yani şimdi hani tevellüt olarak.
Ya yok yani. Yani çok zıt karakterler zaten. Yani
Yani Can Yaman hakikaten yanlış topraklarda doğmuşsun aslanım.
evet. Ama hala geç değil.
Koçum.
Bence bir an önce
Yani aslanım benim yani gerçekten.
<laughs> gidebilir yani.
<laughs> Senin göbeğini bu Bircan Bali gibi keşke anneciğin ABD'nin işte o bilmem ne eyaletindeki üniversitesine atı verseydi böyle. Belki oralarda değil mi? Daha fazla pik yapardın. <laughs> Yani ne diyeyim ya.
Bakalım bundan sonra ne olacak? Hakikaten merak ediyoruz.
Bence bir albüm mü yapsın Can Yaman?
Yapar yapar.
Valla.
Zamanla o da olur.
O da böyle bir erotizm kokan, işte gel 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 güzelim acımayacak gibi böyle bir şarkı yapabilir.
Ha, o gibi bir şey.
Mithat Can'ın kapısını çalsın diyorum bu anlamda. Çok başarılı o. Mithat Can'ı da çok beğeniyorum bu arada. Gerçekten Mithat Can'a aşığım ya.
Enteresan.
Bak gerçekten o kadar çok beğeniyorum ki onu. Tarif edemem hayranlığımı. Biz
Peki o zaman bir başka habere gidelim. Ne dersin?
vallahi gidelim bir an önce.
Haydi bakalım. Kadir Doğulu demiş ki Neslihan benim gibi biri olsaydı asla istemezdim. Peki haberi izleyelim, arkasından yorumlayalım.
Kadir Doğulu, Neslihan benim gibi birisi olsa istemezdim dedi. Ünlü oyuncu Kadir Doğulu, katıldığı bir programda eşi Neslihan Atagül'e olan aşkını anlattı. Doğulu, onu ilk gördüğümde ilk göz temasında evleneceğimizi biliyordum ama söyleyemiyordum dedi. Kadir Doğulu, katıldığı bir programda daha önce söylediği ruh ikiziyiz açıklaması sorusuna şöyle yanıt verdi. Ruh olarak, düşünce yapısı olarak aynıyız. O Karadenizli, ben Akdenizliyim. Zıtlıklarla karşılaştık ve zıtlıklar birbirlerini çekti. Onu ilk gördüğümde ilk göz temasında evleneceğimizi biliyordum ama söyleyemiyordum. Neslihan beni daha iyi bir insan yaptı. Daha adil, daha dürüst yaptı. Daha kendini bilen bir insan yaptı. Neslihan benim gibi biri olsa istemezdim. Benim gibi birini taşıyamazdım. İki zıt kutuptuk, bir araya geldik, bir kıvılcım çıktı, dedi. 2016 yılında dünya evine giren çift sık sık yaptıkları paylaşımlarla da mutluluklarını dile getiriyorlar.
Ama benim adım bal böceği, bekleyemem ben bu geceyi. Gelir de koynuna girerim ama sonra da batırırım iğneyi.
Hele gel yine gel, ben razıyım, dön bana gel. Hele gel yine gel, bir gece vakti koynuma gel.
Çok keyiflenen Kadir Doğulu eşine hayranlık dolu gözlerle baktı ve kahkaha attı.
Ama benim adım bal böceği, bekleyemem ben bu geceyi. Gelir de koynuna girerim ama sonra da batırırım iğneyi.
Evet, uzun bir süredir evliler. Evlilikleri de bayağı düzgün gidiyor aslında. Çok aralarında kötü bir şey asla yaşanmadı. Hep güzel kareler görüyoruz.
Niye yaşanmadı?
Yaşandı mı? Ben görmedim.
Kızcağız o kadar çok çalışıyor ki hayatım.
Ha, göremiyorlar birbirlerini.
Şimdi zaten düşünsene boş dursa. Mesela Beren Saat boş durunca error veriyor mu hemen ilişkisinde?
Veriyor.
Anında Kenan'la error veriyor. Şimdi hanımefendi sürekli çalıştı evliliği içerisinde.
Hiç görüşemiyorlar. Bir de başka şehirler yani.
Hiç görüşemiyorlar. Yani error verme şansı yok. Gerçekleri görme şansı yok. Zaten o kısacık görüşmelerde de işte kadınlık anlamında hasret gideriyor, kendine özel hissediyor.
Özlüyorlar herhalde birbirlerini.
İşte ne bileyim bir kadının beklediği her şeyi bekliyor. Bu beyefendi de işi biliyorsa, ağzına da güzel balı çalıyorsa bu ilişki yürür diyorum ama şöyle bir detay paylaşacağım. Neslihan benim gibi biri olsaydı istemezdim demiş. Evet, senin kadar başarısız olsaydı iki çıplak bir hamama yakışırdı. Yani kim ister ki kendi gibi başarısız biriyle birlikte olmayı? Ben istemem şahsen. Küfu diye bir şey var.
Yani seviyorsan hiç başarısızlığını görmezsin bence ya.
Hayır tatlım bak öyle bir şey yok. Seviyorsan diye bir şey yok. Seversin de işte o aşk sevgi dediğimiz hani bilimsel olarak 2 sene sürüyor yani.
Bitince diyorsun her şey biter.
Bittiği aralıkta ne oluyoruz? Hemen 1 kriterler, 2 kriterler, 3 kriterler, 4 kriterler diye başlıyor. Ve ne oluyor biliyor musun?
Kopuyorsun.
Evet.
Ayrılıyorsun. Mesela
Ama 4 senedir beraberler.
işte kızcağız ne yapsın, sürekli çalışacağı için yani ne yapsın yani?
Göremiyor diyorsun. Taş çatlasa o zaman 1,5-2 senedir beraberler oluyor, öyle mi?
Yani bir de şöyle bir şey var, işte beni çok törpüledi demiş. Ruh ikiziyiz, değiştirdi demiş.
Değiştirdi beni demiş.
Karadenizliyim. O hanımefendi Karadenizliymiş, kendisi Akdenizliymiş.
Hı hı.
Aslında genelde Karadenizlileri böyle hani dam dam bilirler ya. Aslında tam tersi Akdeniz erkeği daha fazla yüksektir. Yani yüksek perdeden konuşur, yüksek perdeden o çok mübalağa davranışları olur onların.
Hı hı.
Beni törpüledi demiş ama yani Akdeniz erkeği <laughs> asla törpülenmez. Törpülenmiş gibi görünür.
Yani neyse olur değişmez mi demek istiyorsun?
Değişmez hayatım. Bir de Akdeniz erkeği, bunlar Adanalı.
Adanalı, ben de Adanalıyım.
<laughs> Şimdi Akdeniz erkeğini tatlım.
Çok fazla şey konuşma. Ağır.
Bak Kıvanç da Adanalı bu arada.
Evet.
Bunlar hanımcıdır, tamam mı? Hanımcı olur oranın erkekleri yani.
Diyorsun.
Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Takdir ediyorum.
Güzel bir şey aslında.
Bu güzel bir şey.
Hanım köylü olur diyorsun yani.
Yani aynen bu güzel bir şey. Bu anlamda eşi bildiği için zaten bence ilişkisi yürüyor. Karadeniz kadını zaten biliyoruz. Çok da anlatmaya gerek yok. Umarım inşallah Kadir Doğulu bu saatten sonra başarıyı yakalar diyorum.
Evet, mutlulukları da devam etsin. Bence güzel bir şekilde ilerliyorlar. Peki bir başka habere gideceğiz. Sizin de kötü alışkanlıklarınız var mı bilmiyorum ama Aslı Bekiroğlu'nun varmış. Dilerseniz izleyelim.
Darıldık kendimize, ucu yanmış resmimize.
Oyuncu Aslı Bekiroğlu yıllardır muzdarip olduğu tırnak yeme alışkanlığından kurtulmak için komik bir yöntem buldu. Kafamın içindekileri ve ruhumu tırnaklarıma çizdim. Böylece kafamı yemem diye düşündüm diye de espri yaptı. Tırnak yeme alışkanlığını bırakmaya çalışan Bekiroğlu, ellerimi daha fazla yemeyeyim diye ellerime kafamın içindekileri ve ruhumu çizdirdim ki kafamı yemem herhalde dedim. Cümlede saçma sapan düşük bir şey oldu. TDK sorumluları gelir şimdi mesajını paylaştı. Takipçileri ön dişlerin uzamış, eskiden daha güzeldin diye yazınca da şu cevabı verdi. Hala büyüme çağındayım o yüzden. Geçtiğimiz günlerde evlilik teklifi almadığını vurgulayan Bekiroğlu, henüz evlilik teklifi almadım, ne olacak bakalım diyerek sevgilisine gönderme yapmıştı.
Evet, oyuncunun en büyük problemi tırnaklarını yemesiymiş. Gerçekten kötü bir alışkanlık. Birçok alışkanlığımız olabilir kötü. Ama bunlardan bir tanesi de hakikaten bizi üzen, yıpratan ve görsel olarak da hoş görünmeyen bir şey. Tırnak yemek.
Daha çok strese bağlı biliyor musun? Bak normalde ben tırnak yiyen birisi değilim ama son bir aydır mesela çok işlerimin yoğun olması hasebiyle tırnaklarımı böyle resmen koparıp atıyorum.
Evet. Yiyor musun?
Yeme değil, koparıp atıyorum.
Ha, koparım. Ha, kötü.
Bence
Tırnaklarına resimler çizdirmiş ki hani o resimleri görünce böyle onu koparmak istemesin.
işte kesik olan nereye çizdirdi onu anlayamadım yani şimdi.
Demek ki çok küçük değil daha.
Daha çok küçük değil.
Evet.
Ne diyelim? Bence bir yardım da alsın diyorum.
Aslında belki psikolojik bir destek alabilir, evet.
İşte yani takıntı olması hasebiyle oluyor zaten bu tırnak yeme.
Obsesif yani, evet, takıntılar var.
Takıntı da biliyorsun boyut boyut. Yani en üst seviyesi var bunun, en alt seviyesi var.
Ya bazen kadınlar belli olmuyor. Tırnağı kırıldığı zaman da hemen böyle koparmak isteyebiliyor falan.
Kimi oje soyuyor mesela, kimi dudağını yiyor, işte kimi saçını koparıyor.
Evet, kim ojesi. Çok farklı. Aynen öyle.
Bunlarla ilgili bence yardım almak gerektiği kanaatindeyim ben. Çünkü geçici bir süre bunun önüne geçebiliyorsunuz. Ondan sonra tekrar sirayet edebiliyor stres yoğunluğunda, stres yorgunluğunda. Yanlış mıyım yani? Bunlar bir şekilde sirayet ediyor.
Doğru doğru.
Ne diyelim? İnşallah bir daha yemez diyorum.
Atlatır inşallah. Hani böyle acı ojeler var vesaire.
<laughs>
Bunları denemek lazım.
Acı hocayla daha lezzetli oluyor.
Ya öyleymiş, biliyor musun?
Ekran başı bilir bunu.
<laughs> O acı ojeyi yemeye devam ediyorlar.
<laughs>
Enteresan yani.
Hakikaten bak yani sanki böyle <laughs> neyse demeyeceğim.
Acı biber yer gibi geliyor herhalde.
<laughs> Demeyeceğim. Midesi bulanmasın kimsenin. Onun yerine yemek yiyin efendim.
Peki. Yemeyin tırnaklarınızı.
Yani. <laughs>
<laughs> Peki bir başka habere giriyoruz. Makyajsız ne kadar şaşırabilirsiniz görünce bilmiyorum ama Zeynep Alkan'ı makyajsız görmüşler ve çok şaşırtmış Zeynep Alkan. Dilerseniz haberimizi izleyelim.
Zeynep Alkan'ın makyajsız hali şaşırttı. Oyuncu ve yönetmen Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan'ın makyajsız ve filtresiz görüntüsüyle gündeme bomba gibi düştü. Fotoğraf sosyal medyada çok sayıda etkileşim aldı. Oyunculuk eğitimini Hollanda'nın Amsterdam şehrindeki bir okulda sürdüren Zeynep Alkan'ın makyajsız ve filtresiz görüntüsü herkesi şaşırttı. Sık sık iddialı pozlarıyla gündeme gelen 21 yaşındaki Zeynep Alkan'ın makyajsız görüntüsü konuşulacak. 12 yaşından beri birçok tiyatro oyununda oynayan Zeynep Alkan, konservatuvarda yarı zamanlı viola eğitimi aldı. Sanatçı anne ve babanın kızı olan Zeynep Alkan, son zamanlarda sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla ve çektiği eğlenceli videolarla fenomen haline geldi.
Evet, oyuncu Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan makyajsız görüntüleriyle yakalanmış.
Canım kızcağız 21 yaşında. Yani bu kızı makyajsız yakalasanız ne olur?
Çok genç.
Yakalamasanız ne olur değil mi?
Ne güzel, en güzel yılları yani.
Yani hatta bence yapmaması bile icap eder. Ben vallahi buraya gelmesem yüzüme fondöten sürmüyorum. Nefret ediyorum da diyebilirim. Bir allıkla günü geçirebiliyorum çok rahat bir şekilde.
Hı hı.
Yani bir şey söyleyeceğim hemen. Mesela Hamdi Alkan'ın kızı ya bu şimdi.
Evet.
Mesela o kadar çok oyuncuların kızları var, erkek çocukları var, sanatçıların var, ses sanatçılarının.
Sayalım. Türkan Şoray'ın kızı var.
Türkan Şoray'ın kızı var mesela Yağmur.
Yağmur.
Hiç böyle tuhaf tuhaf pozları yok.
Hiç görmedim.
Ve inanılmaz başarılı bir kızcağız.
Sibel Can'ın kızı var.
Sibel Can'ın kızını zaten yani ağzıma bile almak istemem onu.
Hiç gözükmüyor.
O kadar tatlı, o kadar naif, kibar, anne sözü dinleyen.
Evet. Hı hı.
Bir de çok da güzeldir onun annesi gibidir ses tonu.
Ya onu bırak, Yıldız Tilbe'nin kızı var mesela.
Ya aynen onu geç, Ceylan'ın kızı var.
Ceylan'ın kızı var.
Değil mi?
Evet.
Nerede bu kızlar? Nerede o pozlar? Biraz samimiyeti davet ediyorum. Biraz Kıskandı diyecekler bana ama onun neyini kıskanacağım yani? Hangi başarısını kıskanacağım? Babasının yaptığı senaryolar ve yapımcılık dışında neyi var onların? Yani eşi de zaten bu tarz bir hanımefendi. Çok tuhaf buluyorum ben bunları ya. Bu arada bu kızcağız ilk evliliğinden Hamdi Alkan'ın. O hanımefendi de çok iyi bir tiyatrocudur. Çok da severim kendisini.
Evet.
Ama niyeyse bu kızcağız niye böyle oldu bilmiyorum.
Belki ergenliktir, düzelecektir diyelim.
Hayatım ergenlik falan değil, hep dili dışarıda yani. Neyi çağrıştırmaya çalışıyorsunuz yani? Ben anlamıyorum ki yani bu dil dışarıda modası nereden geldi? Yani nereden geldi ya?
Bilemeyeceğim.
Yani mayolu fotoğrafı eyvallah, işte dans ederken videoya eyvallah da ya. O dili bir içeri sokun ya. Gerçekten ya, hakikaten ya.
Yani biraz daha dikkatli davranmak lazım.
Yani Mehmet Ali Erbil'in kızı bile bunu yapmıyor ya.
Bile derken.
Yani yapmıyor ki Mehmet Ali Erbil'in kızı hani Yasmin Erbil pandemi döneminde bayağı bir dans ederek gözümüzü kanatmıştı mesela o tarihlerde. Bayağı bir yorum yapmıştı ben ama o bile duruldu, böyle bir pozları yok.
Ama o bile duruldu diyorsun yani.
Mesela Kaya Çilingiroğlu'nun kızı Hülya Avşar'la olan Zehra.
Aa, çok asil o da. O da çok asil.
O da mimarlık okuyor galiba annesinin ısrarıyla biraz ama ne kadar başarılı olur onu da bilmiyorum ama.
Çok ağır ve asil.
Değil mi?
Olsun.
İşte bak yani bu başka bir şey, başka bir boyut diyorum ben.
Düzgün insanlar. Evet.
İnşallah bu kızcağız da bu görüntüsüyle, yani görüntüsüne o pozları, işte o dili dışarıda fotoğraflarına biraz çeki düzen verirse belki güzel rollerde de oynayabilir.
Olabilir. Güzel kız çünkü.
Yani göreceli, neye göre, kime göre ben çok beğenmiyorum.
Evet. Biz geldik yine bir programın sonuna. Farkında mısın?
Programın sonuna geldik ama hemen bir şey söylemek istiyorum ben tatlım.
Evet.
Bu arabada giderken sağda solda mesela görüyorsundur. O kedi köpek ezmişler, geçiyorlar işte bilmem ne.
Evet, evet.
Zaten o tatil köyü dönüşlerinde inanılmaz bir katliam söz konusu.
Evet, biraz dikkatli gitmek gerekiyor yollarda.
Şöyle zevkleri, hayır dikkat değil tatlım. Sürücü nasıl dikkat etsin ya? D100 karayolunda otobanda gidiyor şimdi, nasıl duracak?
Ha, duramaz zaten öyle bir durumda da.
Duramaz yani, durmaya kalksa arkadaki araç başına bela olur, yanındaki araç başına bela olur. İnsanların da hayatlarını bu şekilde riske ediyorsunuz. Hayvanları yol kenarlarına bıraktığınız gibi o araç, yani araba kullanan insanların da burada hayatını tehlikeye atmış oluyorlar.
Evet.
İki sevgilinizi mutlu edeceksiniz, iki çocuğunuzu mutlu edeceksiniz, iki tatil köyünde eğleneceksiniz, bir kız tavlayacaksınız ya da bir erkek tavlayacaksınız diye o aldığınız kedi köpekler efendim. Onları komşularınızdan utanıp otoban kenarlarına terk ediyorsunuz. Bunu yapıyorlar biliyorsun değil mi?
Evet, yapıyorlar maalesef. Yaz sonlarında özellikle.
Diliyorum Allah'tan o evlatlarınız da sizi son yaşınızda böyle yaşlılığınızda otoban kenarlarına bıraksın. En kötü muamelelere maruz kalın diyorum.
Bayağı bir beddua ettin yani.
Evet gerçekten hayatım bu anlamda çok sinirliyim. İstanbul'da da aynı şeyi görüyorum. Ya o yavru kedinin otoban kenarında ne işi var? Bana bir izah et ya.
Evet.
Nasıl oraya gelebilir?
Ya da yavru bir köpek. Aynı şekilde.
Ya nasıl gelebilir? Bana bunu biri izah etsin ya. Bir kaza oldu mu EDS'lerden bir ton şey çıkartıyorsunuz. Bu kedi köpeği bırakanı da bulun. Bunları da bulun. Bunları da bulun. Bu hem yolda giden araçların hayatını tehlikeye atmaktır, ölüme sebebiyet vermektir. Hem de o hayvanı resmen cinayete göndermektir ya.
Evet.
Yanlış mıyım Ebru?
Doğru doğru, çok doğru.
Yani birazcık empati yapalım. Biraz vicdanımızın sesini dinleyelim. Artık yeter diyelim bir takım şeylere. Bu hayvanları yol kenarlarına bırakırken görürseniz efendim bunları da ifşalayın. Plakalarıyla beraber ifşalayın. Ben de burada konuşmazsam insan değilim diyorum. Gerçekten insan değilim.
Ve programın sonuna geliyorum Esma.
Evet. Ya ben kedi köpek programı yapmak istiyorum biliyor musun yani?
Evet, yapacaksın yakında bence.
Akşama kadar konuşurum yani.
Öyle bir teklif gelecek sana.
Hani hakikaten beddua seansları bile düzen.
Efendim geldik bir programın daha sonuna. Biz tekrar görüşmek ümidiyle diyoruz ve kendinize iyi bakmanızı istiyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.